Tekrar sizlerle birlikte olduğum için çok mutluyum. Hepinize geldiğiniz için ben de kendi ailem, dünya adına ve her şey adına teşekkür ederim. Çok kısa sultanlıktan bahsetmek istiyorum. Çünkü bugün sempozyum sultanlık birlikte yapıyoruz. Sultanlık biliyorsunuz bir kitap. Nezire Hanım ben bu kitabı yazmadım demiştir hep. Ama kaleme almıştır. Şöyle söyleyelim, bu kitap birleşik alanda yücelerin sesleşmesini içeren öz akış halinde yazılmış bir kitap. Kanal kitap değil. Şunu söylemek istiyoruz. Eğer birleşik alandan bir kişi tarafından bir bilgi aldığımız zaman biz bunu aktarırsak eğer, bu kanallık olabilir. Bir telefon ahizesi gibi o sesi çevirip verdiğimiz zaman buna kanallık diyoruz. Ancak konuşmanın başında da söylendiği gibi sultanlar biz burada ve biz orada. İnsan her daim her yerde her zamanda olan insan artık orada ve burada ayrılığı olmaksızın birleşik alandan direkt olarak bu bilgileri vermekte. Dolayısıyla bunu bir kanallık olarak düşünmemeliyiz. O nedenle bilgiler eril bilgi dediğimiz arzın bilgisini taşımakta. Eril bilgi yaratıcı bilgidir. Yaratıcı bilgi yarınların yaratan bilgidir. Yani kaderi yaratımdır, yarınların yaratımı. Dolayısıyla bu bilgi, bu kitaptaki sesleşmeler sultanlar olan bütünlüklerin biz bedenli insanlarla birlikte yarınları örümlemesidir, örgülemesidir. Örgüleme yarınların kaydıdır. Yarınlarda yaşanacak olanların kaydıdır. Burada sultanlar ses vermişler ama onlar bugün burada yoklar. Onlar atide, sonsuzluktalar, sessizler. O zaman yaşamda yoklar. Eğer ben onları burada seslendirebilirsem, yani kendi sesimle, birlik ilmiyle, birleşik ışıkta onları dillendirebilirsem, onlar bugün burada bizde yaşayacaklar. Ben biz olduğu için tabii ki ben diyorum ama her bende hepimiz birlikte olarak bu çalışmayı yapıyoruz. Ben hepimizden şu an bu bilgileri vermeye çalışacağım. Burada amacım, burada oluşturduğumuz bu mahrek, yani yürek dediğimiz o bütünsel alanda kendimizi dilleyebilmemiz, kendi bilgimi vererek bunu yapabilirim. Bu dillemeyle sultanları tüm yaşamlarda tohumlayacağız ve onları yaşamlara çekeceğiz. Amacımız bu. Ben de elden geldiğince bunu yapmaya çalışacağım.
Burada yapacağım çok kısa bir iki satır okuyacağım. Onların sesleşmelerini ve onları örgülemeye gayret edeceğim. Rastgele bir yer açtım. Kısa olan seçmek istiyordum ama burada bir paragraf var. Çok kısa onu okumak istiyorum. Demek ki okunması gerekiyormuş diyeceğim. Fala bakan falcı ışığın koyuluğuyla bakabildiğinde göremeyeceği hiçbir şey yoktur. Ama görebildiklerini dillediğinde her dil onun diri yüceliğinde onu bulup onunla dirilemez. Bu şekilde yapılan falcılıkta ilmin hakimi olan yoğun fal kodları kendi diriliklerinde kadir enerji ile birleşemezler. Bunun için insanoğlunun fala bakması yasaklanmıştır. Sayfa 493. Evet, bu buraya gelen bir bütünlük bu sesleşmeyi yapmış ve Nezire Hanım da bunu kaleme alıp bizlerle paylaşmış. Ben de bu bütünle şu an bu ortama katmak için, kendimi burada yaratmak için, kendi aslında bahar olarak kendimi de bu anda yaratmak için kısaca bundan ne anladığımı söylemek istiyorum. Çünkü bilgi biz anladığımız ve onu anlamlandırdığımız zaman bir şey ifade ediyor. Anlamadan ezber bilgiyle de yarınları örgüleyemiyoruz. Evet, burada fala bakmaktan bahsedilmiş. Falcı aslında birleşik ışıkta kayıtlanan bilgiye bakabildiğinde, ki güçlü bir falcıysa bu eğer, o her şeyi görür. Çünkü orada kayıtlananlar yarınların kayıtlarıdır. Zaten falcı yarınları kayıtlamıştır. Çünkü bu yarınlar bütünlükle kayıtlanmakta. Biz bilinci olan herkes, birleşik ışıkta olabilen tüm bilinçler yarınları kayıtlamakta. O zaman kayıtlayan kayıtladığını okuyabilir. Bu çok doğaldır. Zaten bizim de yaptığımız budur. Dilleşmek, kendimizi okumak da aslında yarattığımızı bilmek, biliş halinde onu dillendirmektir. İşte burada falcı kayıtladığı bilgileri aslında okuyor. Yani bu sizin de bildiğiniz bir şeydir. Dolayısıyla bir insansa bu, bir falcıya gitmesi gerekmez. Çünkü insan ne yarattığını bilir, insan ne hak ettiğini bilir. Çünkü hak ettiği onun yarattığıdır ve yarattığını yaşayacaktır. Dolayısıyla kendisinden başka hiçbir yüceliğe veya hiçbir varlığa ne olacağını, ne olması gerektiğini sorması gerekmez. İnsan yaratıcıdır. Bu şekilde birlik haline gelip yüce kodlar olan sultanlarla birleşip, birleşik ailenin ışığında değerlerimizi, Visui kodları olarak bizler buradayız. Yani barış, sevgi, umut, insan bilincini o nüsha servetine katarak burada aktivasyonu sağladığımız sürece zaten yarınları kayıtlıyoruz. Dolayısıyla biz fala bakmıyoruz, biz ol diyoruz. Teşekkür ederim.
Başka bir bölüm daha okumak istiyorum izin verirseniz. Bu kitabın tekniğini şöyle konuşmuştuk, Hüseyin de bilir Nezire Hanım'la. Açtığınız yer o gün okunması gereken size gelen mesajdır diye. Çünkü bu zamansızlıkta yazılmış bir kitap sonuçta ve her zaman da bu kitabı açıp okuduğunuzda o günün bilinciyle onu anlamlandırabilirsiniz. Burada da yaptığımız odur. Ne ilim yaptıksa o ilmi insanlığa anlattık. Her ilim başkalarının ışığını yakmak için yapılmaktadır. Kimin ilmi, kimin hakiki yolu ise o yol tabiatın rakasıdır. Burada ilimden bahsetmiş. İlim nedir? Birlik ilmi diyoruz, insanlık ilmi diyoruz. İlim aslında iyi ve kötünün ötesinde bir noktadır. İyi ve kötü, hani biz deriz ya, iyi ve kötü, kötülük var, şer, dünyada kötülükler olmakta. Bunları nasıl engelleyeceğiz? İşte bunu ilimle engelleyebiliriz. Kötülüğü yok sayamayız. Kötülük ne yazık ki vardır. Kötülük vardır çünkü iyilik vardır. İyi ile kötüyü mukayese ettiğimiz zaman birine iyi deriz, birine kötü deriz. Bu relatif bir şeydir. Aslında mutlak olan ilimdir. Yani kötü diye bir şey sadece bizim dünyasal bilincimizle ilgili bir şeydir. Biz bunu aştığımız zaman o kötülüğün ötesindeki aklı görebiliriz. Akıl sahibi olan insan biz olan insandır. İşte o birleşik ışıkta iyinin ve kötünün ötesindedir. Çünkü kötüyü iyiyle tohumlar. Barış, sevgi, umut insan bilinciyle çalışır ve yarınlarda güzel günleri var edebilir. İşte bu güce biz Raka diyoruz. Ra bildiğiniz Tanrı, tanrısal güç, yaratım gücü ve Ka kadim, yani tüm geçmişimizi, köklerimizi bugüne taşıyıp yarınlara kaydediyoruz. Teşekkür ediyorum ben de bu sesleşme için. Bir tane daha bakabilir miyim?
Bir tane daha bakalım.
Ah, beyaz sayfa çevireyim. Resimlerinde ilim olduğunda ışıkları hepimizi aydınlatır. Mekteplerindeki hakiki yürekler olur. Zaman ilminde insan olur ve o yüce olurlar. Resim yapmak deriz. Herkes yarınları hayal eder. Dünyada biz bir hayal dünyası gibi yaşarız, değil mi? Yani hep bir şeyler olsun isteriz. Bunlar bizim isteklerimizdir. İsteklerimize yenik düşeriz. Genelde Şöhretimiz olsun, paramız pulumuz olsun, dünya zevkleriyle ilgili şeyler isteriz. İşte bunlar aslında resimdir ama dünyasal resimlerdir. Ne yazık ki rahim boyutta kalan resimlerdir. Bu resimleri nasıl birleşik ışığa taşıyacağız ki yarınlarda onları yaşayabilelim? Bunu nasıl yaparız? Bunu yapabilmemiz için öncelikle rahim boyuttan Rab boyutuna, oradan da Rahman'da birleşik ışığa çıkmamız gerekiyor. Bunun için de bu şekilde toplanarak bilgi paylaşımı yapıyoruz. Bilgilerimizi paylaşıyoruz. Bu bilgileri paylaşarak hak katlarında aslında çıkıyoruz. Hak katları, hak ediş katları dediğimiz bilinç katları ve bilincimizi rahimden Rab boyutuna geçiriyoruz. Omega'yı aşıyoruz ve daha sonra yeni birleşimlerle, yeni koyuluklarla Rahman'a varıyoruz. 20. hak katında burada bir resim yapıyoruz. O resme tüm yüreğimizdeki değerlerimizi katıyoruz. Yani bizi biz yapan değerler insani değerlerimiz. İşte açlığın olmaması gibi barış, sevgi, umut değerlerini bu resme katıyoruz. Şimdi bu resmi biz Rahman'da yaptık. Bu resmi buradaki sesleşmelerle 20-24. Kat arasında yoğunlaştıracağız. Ve 24. Kata kadar biz buraya ışık evren diyoruz. Buradan bilgiyi sesleştireceğiz ve Birleşik Ailenin tekniğiyle yücelerle birlikte yaptığımız bu çalışmada bu resmi aslında bedenlerimizle çekerek dünya toprağına geçireceğiz ve bu akışla bu bilgiler, yarınların bilgileri akışla dünyaya inecek ve bu bilgileri hepimiz kendi bütünlüklerimizle dünya toprağına katacağız ve kattığımız bu bilgiler, toprak olan bilgiler yarınlarda yaşanacak. Hepinize teşekkür ederim dinlediğiniz için.